Dışarıda şimdi birazdan büyük bir savaş çıkacak. Allah lan bu ne? Lan milyoner ölmemiş miydi? Allah ben onu öldürmüştüm. Allah Allah. Büyük ihtimalle ölmemiş. O arkadaşlar sizin yani. Zor görmeniz bakalım. Siz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Aşağıdan videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Arkadaşlar dışarıda büyük bir savaş çıkacak arkadaşlar. Gidip bu savaşı ben de izleyeceğim. Lan bu ne? Allah, Thanos da var. Thanos da var. Kaçın. Thanos da varmış. Allah. Thanos da varmış arkadaşlar. <clears throat> Şöyle camı kırayım da şu, şu, şu savaşı bir izleyeyim. Evet arkadaşlar. Abi, böyle buradan atlasam tamam. Beni göremezler. Hmm. Şimdi senden dövüşeceğim dostum. Ben de senden dövüşeceğim. Arkadaşlar dövüşüyorlar şu anda. Kavga ediyorlar. Kaçın, eve kaçmam lazım benim. Evet arkadaşlar. Odaya saklanmam lazım. Allah, burası mı lan? Yok, burası değildi. Allah, az daha düşüyordum. Şöyle odama saklandım. Abi bir dakika şuradan. Aa, buradan da görebiliyorum. Evet arkadaşlar. Savaşı buradan da görebiliyorum. Evet arkadaşlar. Allah. Allah arkadaşlar. Allah slime. Arkadaşlar ben onunla dövüşemem arkadaşlar. Çünkü onlar beni öldürür. Evet arkadaşlar. Ben ölmek de istemiyorum vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah Allah, saklanın şuraya, saklanın. Ailem sesinizi çıkartmayın. Ailem sesini çıkartmayın. Vallahi bu Thanos bizi de öldürebilir. Milyoner de bizi öldürebilir. Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Uf. Evet arkadaşlar. Birazcık dinlenelim ya, değil mi dostum? Aynen öyle, birazcık dinlenelim. Sonra bir daha dövüşürüz. Aynen. Dostum birazcık dinlenelim. Sonra bir daha dövüşürüz, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Yorgunlar. Birazcık dinlensinler, sonra bir daha dövüşecekler büyük ihtimalle.
Arkadaşlar kavga kötü olacak, kötü olacak. Allah Allah. Birader ne oldu? Yok bir şey kardeşim. <gasps> Eyvah, buranın camını yaptırmadık. Hemen şöyle camını yaptıralım. Allah gelirse bizi öldürür. Şöyle yaptıralım. Ah, ah, tamam. Şimdi şöyle camı şeye koyalım, şalkıra. Evet, aa şalkır burada. Şalkır kutusuna şöyle koyduk. Abi ben onları vurur muyum lan? Dur bir dakika abi, yanında ok var falan bir şey mi var? Aha bir daha dövüşüyorlar. Va Allah, yemin ederim bir daha dövüşüyorlar. Arkadaşlar Allah, benim hemen eve kaçmam lazım. Thanos'un şimdi sihirli güçleri vardır, yok bilmem ne mi vardır. Beni öldürür. Aha dur dur abi, aslında şu şalkırın içinde e, ya, yayla ok vardı. Bir alayım. Evet arkadaşlar, yayla ok aldım. Şimdi onları öldürmeye gideceğim. Tamam, bir tanesini şimdi öldüreceğim. Tamam. Tamamdır. Ne yapıyorsunuz lan siz burada bakalım? Dövüşüyoruz, sen içeri git. O zaman alın bakalım size. Allah, Thanos geliyor. Kaçın eve, olamaz, Thanos geliyor. Hayır, kapıyı kapat. Tamam, kapandı. Evet arkadaşlar. Thanos'u da öldürmem lazım. Yoksa bu Thanos bizi var ya paramparça eder. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle Thanos'u da öldürek. Abi bir dakika şuradan. Hoppa, tamam. Atladım. Allah, olamaz. Tamam. Evet abi, çok güzel. Tamam abi. Lan! Şimdi yakalandım. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Allah sana. Tamam. Eve kaçabilirim şimdi. Aa lan. Lan bir tane daha mı Thanos? Allah sana. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Kaç lan eve, kaç kaç kaç. <clears throat> Şöyle kaçıyoruz eve. Evet arkadaşlar. Şöyle acıktım. Abi benim onları şimdi ilk öldürmem lazım derken öldürdüm. Resmen bir tane daha Thanos çıktı, onu da öldürdüm. Aa, neden bizi öldürdün? Ama intikam alacağım. Sen öyle rüyanda görürsün lan. Size daha neler yapacağım neler. Evet arkadaşlar. Şu, şu camı da yaptıralım.
Allah. Lan içeri niye giremiyorum? Hah, girdim. Şimdi şöyle cam alalım. Ve şöyle koymaya başlayalım. Şu tarafları da koyacağım. Evet arkadaşlar. Aa, dur dur. Burası da camcıdır. Allah, telefonum çalıyor. Bir bakayım arkadaşlar, şu camları şöyle yaptırayım. Lan telefon çalıyor. Nerede benim telefon? Heh, işte burada telefon. Lan çal açıyorum. İşte patronum arıyor. A Alo patronum, ne oldu? İşe ne zaman geleceksin? Geç kaldın. Ee, birazdan geliyorum. Evet. Tamamdır, kapat hadi. Tamamdır, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle iş yerine gideyim. Bunları da öldürmeye başardık. Evet arkadaşlar. Onlar az daha bizi öldürüyordu. Şöyle iş yerine yürüyerek gideyim. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Yalnız şu kapıyı da... Lan ne oluyor? Lan? Allah. Ha, boş ver arkadaşlar. Şöyle kapımızı kapatalım, tamam. İçeri biri miri girer valla. Neyse arkadaşlar, videomuzda artık sonuna geldim. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi. Siz de aşağıdan videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi bakalım, bir sonraki videoda bay bay. Bu video yedi dakikalık oldu. Hadi bay bay.